Arkadaşlar merhabalar. Gate.io borsasının kendi oyun aslında <laughs> böyle küçükten başlayan diyeyim projesinden bugün sizlere bahsedeceğim. Crypto Crush oyunu ve bir Bitcoin kazanmak için oynayın diyor. İkramiye 1 Bitcoin. İki seviyeyi de tamamlayan katılımcılardan bir Bitcoin kazanmak için bir kazanan kurayla seçileceği belirtiliyor ve en iyi sıralama ödülü de 2600 dolar bölüşeceği belirtiliyor. En iyi 20 katılımcı da işte 1000, 800, 500, 4. ile 10. arasında 200, 11. ile 20. arasında da 100 dolar olarak böyle bir etkinlik var. Bu etkinliğe tabii şanslı çekilişte de 5 dolar paylaştırılacak. En az bir seviye geçenlerden de 50 şanslı katılımcı 10 dolar kazanacağı belirtiliyor. Oyundan bahsedeceğim sizlere. Duyurudan bahsediyorum. Açıklamalar kısmında da bu duyuruyu paylaşacağım. Daha detaylı incelemek isteyen inceleyebilir. Onu da söyleyeyim. Kimlik doğrulama arkadaşlar 2 olması gerekiyor bu etkinliğe dahil olabilmeniz için. 25 Ekim'e kadar Türkiye 25 Ekim'e kadar da arkadaşlar 1000 katılımcı yoksa oyun duracak. En iyi yani 1000 katılımcı her iki seviyede tamamlayana kadar oyun durmayacakmış. 25 Ekim'de de eğer 1000 katılımcı olmazsa oyun duracağı belirtiliyor. Bilginiz olsun. Kısaca böyle bir oyun. Onun dışında tabii ki burada 3 araç ve canlanma için bir şans var. Bunlar için de mesela taşı aracı için 20 dolar değerinde spot ticareti yaparsanız günde kazanabiliyorsunuz. Geri al için 20 dolar spot işlemi yaparsanız alabiliyorsunuz. Karıştır özelliği var. 50 dolar üzerinde spot veya 100 dolar değerinde spot ticaret yapanlar için bunu gerçekleştirebiliyor. Canlanma şansı da arkadaşlar bunun için de yeni arkadaşlarınızı davet ederseniz canlanma şansı sahip olabileceğinizden bahsediliyor. Kısacası basit bir oyun. Bugün bundan bahsedeceğim. Uygulama üzerinden de giriş yapabiliyorsunuz. Gate.io'nun uygulaması varsa Crypto Crush Game simgesine tıklamanız yeterli olacaktır. Ben web üzerinden anlatacağım bugün sizlere. Şimdi katılın kısmına tıkladığımda karşıma görmüş olduğunuz üzere şöyle bir ekran geliyor. Etkinlik süresi falan filan yazıyor. Böyle bir şimdi ekran geliyor karşımıza. Burada sıralamalar var görüyorsunuz. Oyunu herhalde bitiren kişilerin sıralaması 20. 16 dakikada bitirmiş. Tamam. Benim herhangi bir şeyim yok. Şimdi meydan oku diyoruz ve karşımıza şu müziği kısalım, gözünü seveyim. Şey gibi. Karşımıza şöyle bir ekran geliyor. Hızlı olmamız lazım. 3 3 buraya koyduğumuzda aynı simgeleri sol köşeye atıyor. Burası kutu dolarsa eleniyoruz. Tamam mı? Bu birinci kısımda Bitcoin'leri aldık.
Altta da tabii ki görmüş olduğunuz üzere token simgeleri, logoları var. Bakın bu kısmı bitirdik. Şimdi zora geçti. Bunları şöyle atalım. Polkadotlar var. Şöyle tıklaya tıklaya gidiyorum, ilerliyorum arkadaşlar. Tamam mı? Solana'lar var. Polygonlar var. Ethereum'lar var. Ripple'lar var. Bir tane daha olsaydı iyi olurdu. Bundan da bak yok. Buralarda bir yerde tıkanacağız gibi bir his var içimde. Göreceğiz şimdi birazdan. Polkadot bitti. Tether'lar bitti. Bu iş kötü. Şimdi şurada bir yer açmam lazım ki benim. Öyle bir yer açmam lazım ki. Avax. Aa, bak şu Shiba'yı atarsam şuraya. Ha, yokmuş. Ya. İşte geri al kısmı bu. Bunun için spot işlem yapmanız lazım. Onu da belirteyim. Şimdi nereye açmak lazım? İki Avax'ı alalım. Şunları şöyle bir alalım. Şunları şöyle bir alalım. Avax'ı da koyalım. Ama Gate.io'ları alalım. Tether'ları alalım. İyi gidiyorum ha bu arada. Şaka maka. İyi gidiyorum arkadaşlar. Bitcoin'leri alalım. Shiba'yı yanına bir koyalım. Şunu da atalım. Bakın burayı temizledim. Bir konuşmadan aslında hızlı hızlı oynamak gerekiyor. Çünkü süre de önemli. Hızlı bir şekilde bu etkinliği bitiren kazanacak çünkü. Şimdi şununla şunu bir koyalım. Bir şurayı bir açalım. Bakın bir tane daha geldi şansımıza. Şununla şunu da bir açalım. Shiba. Tether kötü geldi. Solana'ları bir açalım. Bitcoin'lerimizi koyalım. Solana bulmamız lazım. O da sandığımızın sandık. Bunları bir koyalım. Çıkmadı. Aa, Gate.io'lar çıktı ya. Şansa bak ya. Ve dolduğu için bitti. Tamam. Canlandırın ve blokları toplama tankından çıkarın falan filan. Yani hani davetiye ederseniz, arkadaşlarınızı davet ederseniz bu hakkınız olur. Bilginiz olsun. Tamam mı? Talep dersen yok zaten davet ettiğim bir kişi. Onun için bitti. Toplama tankını şimdi doldurun falan filan, tekrar meydan oku. Böyle böyle oyun oynayabilirsiniz. Dediğim gibi oyun bu şekilde oynanılıyor arkadaşlar. Farklı bir oyun. Hani diyorum ya, oyun sektörüne borsalar zaten dahil oluyor. Kendi iş yerlerine de böyle hem kazandıran hem de farklı oyunlar ya da etkinlikler yapmaları çok çok iyi olacaktır. Gate.io da aslında bunlardan başlangıcını yaptı diyebiliriz. Umarım bunun devamı olur ve kazançlı, küçük de olsa kazandırır. Yani bir Bitcoin ödülü vermek yerine yani hani belli bir seviyeye gelene ver. Küçük de olsa bir Shiba ver yani, bir şey ver yani. Bu olabilir. Teşvik edici olur diye düşünüyorum. Ama şu an için böyle bir ödül var. Bilmiyorum bizim arkadaşlar içerisinde kazanan ya da hani bu tarz oyunlarda başarılı olanlar var mıdır bilmiyorum ama denesinler. Herkesin zaten Gate.io'da bir hesabı var. Kimlik doğrulama 2 olması gerekiyor. Ödüle hak kazanabilmeniz için arkadaşlar.
Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.